Apo'ya selam yollayanların neyse.
Hep umutla bakıyoruz. Yine de geleceğe umutla bakacağız.
Alışamadın kızım. Hadi bakalım. Parantez TV'den hepinize merhabalar. Bugün Isparta halkına gelecekten umutlular mı diye sorduk.
Hangi gelecek? 10 yıl, 5 yıl yakın gelecek mi?
Çok umutluyuz abla ya.
Hayalleriniz nedir?
Asker olmak.
Yazılımcı olmak. Gelecek artık teknoloji çağı. Yani teknolojik şeyler çıktı. Teknoloji olduğu için işimiz daha çok kolaylaşıyor. Geleceği daha iyi görüyorum.
Valla ben asker olsam yeter ya bana.
Tamam. Gelecekten umutlu musun?
Evet, şu an umutluyum ya.
Ne işle meşgulsün?
Elektrikçiyim ben. Şu an elektrik bölümü okuyorum ISBÜ'de. Almanya umutlarım var inşallah olursa.
Şu anlık ileriye doğru pek bir umudum yok. Ya pek umudum olduğunu söyleyemem yani. Ülkenin gidişatı, ekonomik durumlar, iş bulma imkanı, belli başlı şeylerden artık umudu kestik diyebilirim. Bilmiyorum ya. <laughs> İyi değiliz, iyiye gitmiyoruz yani.
Gelecekten umutlu musunuz?
Hayır. Yani durumlar belli. Açıklama yapmaya gerek yok. Buradan Apo'ya selam yollayanların neyse. Eşik bitmiş. <laughs> Bir sebebi yok yani.
Gelecekten umutlu değilim. Türkiye'nin durumu belli. Ekonomik durumlar belli. Eğitim düzeyi belli. Üniversitelerde düzgün eğitim de verilmiyor şahsen en azından. O yüzden hani pek bir şey olacağını düşünmüyorum.
Yani pek değil, Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta. Türkiye'de yaşıyoruz yani. Bence yeterli bir neden. Yani yurt dışına çıkma planım var. Var vize alıp onun dışında pek yok yani. Bu ülkede pek gelecek kalmadı çünkü.
Yani çok değil şu an. Gezmek istiyorum. Ülkeleri gezmek istiyorum. Daha çok huzurlu olmak istiyorum ya. Hani çok hayal olarak şeyim yok.
Bir öğrenci olarak gelecekten pek bir umudum yok. Birazcık boşuna okuyormuşum gibi hissediyorum diyeyim.
Kimse hak ettiğini almıyor ki. Fabrikada kıdemli uzun süredir çalışan bir eleman bile öğretmenlerden daha fazla maaş alıyor.
Şu anki Türkiye düzeninde gelecekten bence kimsenin umudu yoktur yani. Şu anki yönetimde değişse yine düzelmeyecek, etmeyecek. Aynı.
Gelecekten umutlu musun?
Gelecekten umutluyum ama şöyle atanmayı bekliyorum. Okuduğum bölümle alakalı. Memur olmak hayalim, planım, hedefim bu şekilde.
Yok, hiç de umutlu değilim. İhtiyaçları çocukların hiçbir zaman yetmiyor. Hayat şartları çok zor. Çocuklar çok özenti var.
Gelecekten gençler için yani gerçekten zor. İş ve bir ev alma vesaire çok zor şu anda.
Ülkedeki umutsuzluk geleceğe umutlu bakamayan gençler doğurdu maalesef. Yine de az da olsa o milliyetçiliği unutmadan yaşamak gençlere tavsiyem olsun benim için.
Kötü olmamak lazım, kötümser de olmamak lazım. Hep umutla bakıyoruz, yine de geleceğe umutla bakacağız.
Bir saniye kendim tekrar edeyim. Ben de gelecekten hiçbir şey beklemiyorum.
Hangi gelecek? 10 yıl, 5 yıl yakın gelecek mi?
Ne diyorum, yoruldum.